Wanna ride with me, catch about me, go get out me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece, I'm a ride.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Şehmuz Hoca. Değerli öğrencim Mali ile beraber demek isterdim ama maalesef diyemiyorum. Çünkü eğitim öğretime bir hafta ara verildi. Bunun dışında e, ülkece çok zor durumdan geçiyoruz. E, mümkün mertebe evde kalıyoruz. Çünkü kalmamız gerekiyor. Eğer çok acil ihtiyacımız yoksa evden çıkmayalım lütfen değerli dostlarım. Acil ihtiyacınız varsa bile dışarı çıktığınızda on dört e, kurala ve yirmi saniye kuralına lütfen uyalım değerli dostlarım. Sonuçta e, bu bir virüs, bulaşıcı bir virüs maalesef. E, ve lütfen bilinçli olalım. Bu iki haftalık süreyi bir tatil olarak değil, bir ara olarak düşünün ki zaten böyle. E, toplu yerlerden lütfen uzak durun. Lütfen. Ve ısrarla söylüyorum, bakın, eğer işiniz yoksa, eğer dışarıya çıkmak zorunda değilseniz dışarıya çıkmayın. Evinizde kalın. E, kitap okuyun, geçmiş konuları tekrar edin ve bol bol soru çözün değerli dostlarım. Biz zaten O Ne Hocam WhatsApp grubu olarak yanınızdayız. Aynı zamanda Instagram e, hesabımızdan çözemediğiniz, kafanıza takılan hususları e, gönderebilirsiniz. Saat kaç olursa olsun. Yeter ki üstümüze düşeni yapalım. Bakın, çok sevdiğim Mali bile yanımda yok. Hatta eksikliğini de hissediyorum ama sonuçta bir şeyleri atlatmak istiyorsak başka şeyleri göze almak zorundayız. Ee, sonuçta iki hafta, üç hafta evde kalmak hasta olmaktan iyidir. Sevdiğimizi kaybetmekten iyidir. Bu virüs, aman bana bir şey olmaz demeyin lütfen. Size belki bir şey olmayabilir, bizlere belki bir şey olmayabilir ama hepimizin sevdiği var. Sevdiğimiz insanlar için elimizi taşın altına koyalım diyorum ve fiilde yapı hususuna geçiyorum değerli dostlarım. Şimdi fiilde yapı dendiği zaman benim aklıma üç şey gelecek. Daha doğrusu kelimede yapı dediğimiz zaman aklımıza üç şey gelecek. Basit, türemiş ve birleşik hususları gelecek. Değerli dostlarım, basit kelime, türemiş kelime ve birleşik kelime değerli dostlarım.
Şimdi bütün kelimelerin yapısında basit, türemiş, birleşik hususlarına lütfen dikkat edelim. Eğer yapım eki almamışsa bir kelime basit, almışsa türemiş ve en az iki tane kelimeden meydana gelmişse veya belli başlı kurallarla bir araya gelmişse ona biz birleşik kelime diyoruz. Eğer bu kelime, yapım eki almamış kelime, cümlede bir iş, oluş, hareket bildiriyorsa basit fiil, yapım eki almış kelime aynı şekilde iş, oluş, hareket şeklinde kullanılmışsa türemiş fiil ve en az iki tane kelimeden meydana gelmişse veya belirli kurallarla bir araya gelmişse bu kelimeler ve bir eylemi karşılayacak şekilde kullanılmışsa birleşik fiil diyoruz değerli dostlarım. Kısaca hemen bir basit fiil diyelim. Basit fiil nedir değerli dostlarım? Tabii ki de yapım eki almamış fiillerdir. Bunlar kök halinde olabileceği gibi istedikleri kadar çekim eki de alabilirler. Çünkü çekim ekleri eklendiği sözcüğün yapısını, anlamını, türünü değiştirmediği için e, türemiş kabul etmez, edilmezler. Hemen şöyle ifade edelim. Diyelim ki yapım eki almamış, yapım eki almamış fiillerdir. Fiillerdir. Hemen şöyle bir iki örnek üzerinde gösterecek olur isek. İşte gel kelimesi de, gel fiili de basit olabileceği gibi geldi ifadesi de basit olabilir. Gelmiş ifadesi de aynı şekilde basit olabilir. Sonuçta ben yapım eki almamış bir fiil arıyorum değerli dostlarım. Hemen ifade edelim. iki türemiş fiil. iki türemiş fiil diyoruz. Şimdi türemiş fiil nedir? Bünyesinde en az bir tane yapım eki bulunduran fiillerdir. Ve lütfen burada şuna dikkat edin. Bu kelimenin yapım eki almış en son halinin fiil olması gerekiyor. Yani kökü fiil olup fiilden isim yapım eki alan bir kelime artık türemiş e, fiil kabul edilmez. En son hali eğer isimse o kelime türemiş isim olur. En son hali fiilse türemiş fiil olur. Hemen şöyle bir tanımını yapalım. Zaten örneklere geçeceğiz. Şöyle diyoruz. Diyoruz ki bünyesinde, bünyesinde en az bir yapım eki bulunduran bulunduran fiillerdir. Hemen şöyle ifade edelim şuraya üç yıldız olarak. Diyoruz ki yapım eki almış, yapım eki almış, son hali fiil olmalıdır. Şimdi ben burada ne demek istiyorum? Şöyle ifade edeyim. Mesela tarla verimliydi kelimesinde verimliydi bir değerlendirelim. Bakalım hele nasıl oluyormuş. Şimdi köküm ne? Vermek. Vermekten verim, verimden verimli. Şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Benim köküm isim kök mü, fiil kök mü? Tabii ki de fiil kök. Vermekten verim. Artık ne oldu şurası? İsim oldu, öyle mi? O halde ben şuraya ne diyorum? Fiilden isim, yapım eki. Bakıyorum başka bir tane daha yapım eki almış. Verimden verimli. Bu hali ne oldu? Yine aynı şekilde isim, çünkü verimlimek diyemiyorsun, verimliyor diyemiyorsun değerli dostum. Bir hareket de bildirmiyor. Dolayısıyla isim. Burası da ne oldu? İsimden isim, yapım eki. Neden? Çünkü benim son halim artık isimdi. Bu da isimden isim yapım eki oldu. Peki bu kelime yapısına göre nasıl bir kelimedir? Tabii ki de türemiş bir kelimedir. Ama yapım eki almış son hali isim olduğu için ben buna türemiş isim derim. Var mı bir sıkıntı? Yok. Buna da alıştık biz. O yüzden böyle var mı bir sıkıntı diye soruyoruz. Örneğimi bir iki tane daha vereyim ve ondan sonra birleşik fiile geçelim. Mesela benimsedi kelimesini ele alalım. Bunu ele alacak olur isek değerli dostlarım hemen şöyle bir bakalım. Benden, ben imsemek ve di görülen geçmiş zaman eki. Şimdi benim köküm ne? Ben zamiri. Zamirler de isim soylu kelime kabul edildikleri için ben buraya kök olarak ne diyorum? İsim kök diyorum. Ben isimdi. Benimsemek veya benimsiyor şeklinde hareket bildirecek duruma geldi. Mekmak mastar ekini de alabiliyor. O halde ne oldu burası? İsimden fiil yapım eki kabul edildi. Peki benim yapım eki almış son halim ne? Tabii ki de fiil oldu. O halde ben buraya ne derim? Türemiş fiil derim. Diyorum ve fiil konusunu böylelikle şey basit ve türemiş hususlarını burada bitiriyoruz. Hemen şuraya bir çizgi bir çekeyim karışmasın. Şimdi geliyoruz üç numaraya, yani birleşik fiillere.
Pardon, üç birleşik fiiller. Değerli dostlarım, birleşik hususu fiillerde biraz farklılık gösterir. Tıpkı sıfatlardaki kurallı birleşik sıfatlar gibi. Birleşik fiillerde şuna dikkat edeceğiz. Şuna dikkat edeceğiz. Bazen anlamca kaynaşmış olabilirler. Efendime söyleyeyim, bazen yardımcı eylemle kurulmuş olabilirler. Bazen de kurallı bir şekilde kurulmuş olabilirler. Bizim için önemli olan bu kelimelerin son halinin artık son halinin artık fiil e, fiili karşılayacak şekilde bulundurulmasıdır. Şimdi buraya baktığımız zaman değerli dostlarım, diyoruz ki birleşik fiiller üç yolla oluşturulabilirler. Hemen ifade edelim. Üç şekilde oluşturulurlar. Üç şekilde oluşturulurlar. Peki nedir bu üç şekil? Neymiş? Hemen bir bakalım. A. Anlamca, anlamca kaynaşmış birleşik fiiller değerli dostlarım. Bunlara biz deyimleşmiş birleşik fiiller de diyebiliyoruz. O halde hemen ilk maddemizi şöyle ifade edebiliriz. Deyimleşmiş birleşik fiiller de fiiller de denir değerli dostlarım. Bunlar deyim özelliği göstermeleri bakımından önemlidir. Ee, mesela kafa yormak, kulak vermek, göz atmak artık deyimleşmiş birleşik fiiller içerisinde kabul edilir. Mesela hemen şöyle bir örnek verelim. Kitaba, kitaba göz attım. Şimdi bunu cümlenin ögelerini ayırırken de lütfen dikkat edin. Göz atmak artık bir birleşik fiil olduğundan sen bunu ayıramazsın. Anlamca kaynaşmış birleşik fiil diyebiliriz. Deyimleşmiş birleşik fiil de diyebiliriz değerli dostlarım. Ama bunun yanında deyim özelliği göstermeyen fiillerimiz de vardır. Birleşik fiillerimiz de vardır. Mesela nedir? Kural koymak, deliliğe vurmak, öğüt vermek gibi ifadeler. Bunlar deyim değillerdir. Deyim özelliği göstermezler ama yine de anlamca kaynaşmış birleşik fiil oluştururlar. Kaynaşma demek zaten iki tane kelimenin bir araya gelip kendi anlamından uzaklaşıp yepyeni başka bir anlamı ifade etmesi demektir. Ki biz bunlara anlamca kaynaşmış fiil diyebilelim. Hemen ifade edelim. Deyim özelliği göstermeyen deyim özelliği göstermeyen göstermeyen birleşik fiiller de vardır. Birleşik fiiller de vardır. Nedir bunlar? Mesela adam adam bize öğüt verdi şeklinde ifade ediyoruz. Burada artık öğüt vermek nedir? Bir birleşik fiil kabul edilir. Burada lütfen şu son uyarımı da vereyim ve bitireyim. Bazı e, kaynaşmış birleşik fiillerde bütün sözcükler anlamını, şuradaki ifadelerden bahsediyoruz. Bütün sözcükler anlamını yitirdiği için bunlar artık ne yapılır? Bitişik yazılır. O halde hemen ifade edelim. Diyelim ki bazı kaynaşmış fiiller, bazı kaynaşmış fiiller, bazı kaynaşmış fiiller de bütün sözcükler, bütün sözcükler anlamını yitirdiğinden, anlamını yitirdiğinden bitişik yazılır. Değerli dostlarım, e, lütfen buna dikkat edelim. Mesela nedir? Buna birkaç örnek verecek olur isek eğer, hemen şöyle ifade edelim. Vazgeçmek, başvurmak, öngörmek, vazgeçmek, başvurmak, öngörmek, bunlar artık nedir? Bitişik yazılan birleşik fiillerdir diyoruz. Evet, anlamca kaynaşmışı da bitirdiğimize göre o halde B deyip hemen şuraya bir çizgimizi de çizelim. B diyelim, yardımcı yardımcı eylemle kurulmuş birleşik fiiller. Tabii ki bunlar ne değerli dostlarım? Etmek, eylemek, olmak, kalmak, buyurmak. Bunların hepsi nedir? Yardımcı eylemle kurulmuş birleşik fiillerdir diyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken husus şu. Bize yazım kurallarıyla ortak soru da sorabilirler. Hatırlarsanız zaten özellikle etmek ve e, olmak yardımcı eylemleriyle kurulan birleşik fiillerde eğer bir ses düşmesi veya ses türemesi meydana geliyorsa, bitişik, gelmiyorsa ayrı yazılırdı. Bunlar zaten genelde Dilde her zaman zaten birinde bir isim ve bir fiilin kalıplaşması, kaynaşması sonucuyla oluşurlar. Yani şöyle bir sembol verebiliriz. İsim artı etmek, eylemek, olmak, kılmak, buyurmak yardımcı eylemleri benim neyimi oluşturur? Birleşik fiilimi oluşturur değerli dostlarım. Mesela kabul etmek, kabul eylemek, kabul olmak, namaz kılmak, emir buyurmak şeklinde ifade edebiliriz değerli dostlarım. Hemen şuna bir iki örnek verelim. Ne diyelim? Hoca öğrenciyi kabul, sığmadığı için altına yazıyorum, etti şeklinde ifade ediyoruz. E burada herhangi bir ses düşmesi veya türemesi meydana gelmediği için yardımcı eylemi ne yapıyorum? Bitişik yazıyorum. Ama ben şöyle deseydim. Hoca, biraz duygusal bir örnek olacak ama hoca öğrencilerini öğrencilerini özlediğini özlediğini hissetti. Burada bir ses türemesi meydana geldiği için ne diyoruz? Biz bunları artık bitişik yazmak zorundayız. Burada önemli bir uyarımız var. Hemen onu verelim. Etmek ve etmek ve olmak yardımcı eylemleri özellikle eğer tek başına bir anlamı karşılayacak şekilde kullanılmışsa biz bunları artık yardımcı eylem diyemiyoruz. Bunlara biz artık asıl eylem diyoruz. Bunu da nereden anlayacağız? Eğer ben cümlede etmek ve olmanın yerine başka bir kelime getirebiliyorsam bu artık tek başına bir anlam kazanmış demektir ve bu asıl eylemimi oluşturuyor demektir. Eğer yerine başka bir kelime getiremiyorsam o halde bu nedir? Kendinden öncekiyle bir öbek oluşturmuş demektir. Dolayısıyla yardımcı eylemdir. Hemen ifade edeyim bir örnekte daha iyi anlayacaksınız. Bu ev kaç para eder? Şimdi ben diyorum ki ya acaba şuradaki etmek yardımcı eylem mi yoksa değil mi? Hemen yerine başka bir kelime getirebiliyor muyum? Tutar kelimesi. Bu ev kaç para tutar? Oldu, mantıklı. Eğer ben bunun yerine başka bir kelime getirebiliyorsam demek ki bu artık nedir değerli dostum? Asıl eylemdir. Ama kabul etti de etmenin yerine başka bir kelime getiremiyorum. Demek ki buradaki etmek eylemi kabul ismiyle beraber anlamca kaynaşmış demektir. Dolayısıyla bu artık nedir? Yardımcı eylemdir değerli dostlarım diyorum ve yardımcı eylemi de bu şekilde Bitiriyorum. Sırada C kurallı birleşik fiil var. Kurallı birleşik fiiller. Burada değerli dostlarım şuna dikkat edeceğiz. Yeterlilik fiiliyle oluşturulanlar, efendime söyleyeyim tezlik fiiliyle oluşturulanlar, sürerlilik fiiliyle oluşturulanlar, yeterlik, tezlik, sürerlilik ve yeterlik, tezlik, sürerlilik ve yaklaşma. Evet, yaklaşma fiili olarak değerlendirebiliriz. Yeterliliğin karşısına ben ne diyeceğim? Ebilmek yardımcı fiiliyle oluşturulurlar. Tezlik fiiline ben ne diyeceğim? İ vermek yardımcı eylemiyle oluştururlar. Süreklilik fiiline ben e durmak, e kalmak ve e gelmek şeklinde oluşturulmuş diyeceğim. Hemen yaklaşmayı şöyle biraz alta yazayım. Yaklaşmaya da biz ne diyeceğiz? E yazmak şeklinde getirilecek. Şurada lütfen şunu bilelim. Bu kurallı birleşik fiiller her zaman ama her zaman nasıl yazılırlar? Bitişik yazılırlar değerli dostlarım. Bitişik yazılır. Hemen şöyle ifade edelim. Mesela şöyle bir örneğimi vereyim. Hatta örneği vermeden önce kısaca bir yeterlilik fiiline bir değinelim. Çünkü orada önemli bazı hususlar var. Yeterlilik fiiline. Şimdi diyoruz ki ana fiile biz ebilmek yardımcı eylemini getirerek yapılıyor, yapıyoruz. Hemen ana fiil artı ebilmek yardımcı eylemi. Hemen şuraya mesela gelmek fiiline ebilmek yardımcı eylemini getiriyorum. Gelebildi. Şuradaki ebilmek değerli dostum ne yapıyor bunu? Kurallı birleşik fiil haline getiriyor. Bunun olumsuzu iki şekilde yapılabilir. Efendime söyleyeyim, ebilmek fiiliyle kurulanlar şeklinde yapılabildiği gibi ebilmenin ortadan kaldırılıp sadece mema ile olumsuz yapılma durumları da var. Mesela nasıl şöyle söyleyelim? Özellikle şu husus çok önemli. Koşamadı. Öğrencilerimiz en çok burada karıştır, karıştırıyor zaten. Yeterlik fiilini bazen görmezden geliyor. Bakın değerli dostlarım. Eğer olumsuzluk ekinden önce bir tane E A görüyorsanız ve bu başı boşsa, serkeş bir şekilde kelimenin içinde geziyorsa bil ki bu neyin E A'sıdır? Ebilmenin E A'sıdır. Hemen şunu ifade edelim.
Ne diyoruz? Koşabildi. Olumsuza olumluya çevirdiğimiz zaman her zaman bitişik yazılırlar ve gücü yetme cümleye gücü yetme, bazen de olasılık olasılık anlamı verirler. Olasılık anlamı verirler. Mesela ne diyoruz? Babam gelmiş olmalı. Gelmemiş de olabilir. İhtimal değil mi? Olasılık. İki anlamı var diyoruz. Ana fiili ebilmek getiriyoruz. M M'dan önce eğer bir E A varsa değerli dostlarım ne diyoruz ona? O da aynı şekilde yeterlik fiiliyle oluşturulmuş kurallı birleşik fiildir diyoruz. Hemen tezlik fiiline gelelim. Tezlik fiili de aynı şekilde ana fiile, ana fiile bu defa i vermek yardımcı eylemi getirilerek yapılıyor. Hemen şöyle ifade edelim. Hemen formülümüzü verelim. Ana fiil artı i vermek şeklinde ifade ediyoruz. Mesela şöyle diyebiliriz. Aynı örneği verelim. Geliverdi şeklinde ifade ettiğimiz zaman ne oluyor bu? Artık i vermekle kurulmuş, tezlik fiiliyle kurulmuş bir kurallı birleşik fiil oldu. Tabii ki bunun da olumsuzu var. Hemen şöyle ifade edelim. Gelmeyi verdi şeklinde de olumsuzu yapılabilir. Bazen de M M A i vermek fiilinden sonra kullanılabilir. Mesela şöyle de ifade edilebilir. Gelivermedi şeklinde ifade edebiliriz. Bu da yine aynı şekilde bunun olumsuz kullanımıdır diyoruz. Zaten i vermek yardımcı eylemini gördün. M A'da var zaten önünde. Hemen oraya ne diyoruz? Burada yine aynı şekilde tezlik fiilinin olumsuzu. Sadece yeterlik fiilinde koşamadı, gelemedi, yapamadı, edemedi şeklindeki kullanımlara dikkat edelim. Onların da bir birleşik fiil olduğunu idrak edebilelim. Hemen sürerlik fiiline bir bakacak olur isek. Sürerlilik, süreklilik şeklinde değişir. Formülümü veriyorum. Diyorum ki değerli dostlarım, ana fiilime, ana fiilime artı e durmak, e kalmak, e gelmek yardımcı eyleminin getirilmesiyle yapılır. Cümleye eylemin, işin belirli bir süre yapıldığı anlamını verir. Mesela baka kaldı. İzleye dur. İzleye dur şeklindeki kullanımlarım sürerlik fiiliyle kurulmuş e, birleşik fiilimdir. Az da olsa olumsuz kullanımları vardır. Zaten olumsuz kullanımlarında e kalmak, e durmak, e gelmek de aynı şekilde kullanılabilir. Baka kaldı, bakmaya kaldı. Efendim izleye dur, izlemeye dur, gelmeye dur şeklinde ifade edebiliriz. Mesela insan e, başına bir iş gelmeye dursun şeklinde kullanımlar da mevcut ama çok az bir şekilde kullanılıyor. Hemen şöyle yaklaşma fiilini de verelim ve bitirelim. Değerli dostlarım, yaklaşma fiili bir işin hemen hemen az kalsın gerçekleşeceği anlamına gelir. Hemen burada da diyorum ki ana fiilime, ana fiilime ben e yazmak yardımcı eylemini getirerek yapıyorum. Mesela öle yazdı, az daha ölüyordu. Düşe yazdı, az daha düşüyordu. Burada bilmeniz gereken olumsuz kullanımları, olumsuz şeklinin olmadığıdır değerli dostlarım. Diyorum ve fiilde yapıyı böylelikle bitirmiş oluyoruz. Basit türemiş birleşik fiiller olarak karşımıza çıkıyor değerli dostlarım. Lütfen şu yeterlik fiilinin olumsuzuna dikkat edin. Ee, diyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Ee, şimdi normalde Mali yanımda olsa ver müziği diyecektim ama e, maalesef yanımda değil. Ona ve diğer tüm öğrencilerime sevgilerimi gönderiyorum. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah en yakın zamanda e, yakın olan öğrencilerimle, derslerine girdiğim öğrencilerimle inşallah en yakın zamanda tekrar buluşuruz. Kendinize çok iyi bakın. Evden çıkmıyorsunuz arkadaşlar. Mecbur kalmadıkça lütfen evden çıkmayın. Kendiniz için olmasa bile sevdikleriniz için bunu göze almak zorundasınız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.